Merhabalar, ben Elif. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi tatil, biliyorsunuz ki tatilimiz vardı. Tatil bitti. Valizleri boşalttım ama dedim ki dolabı tümden boşaltalım. Hep birlikte bir temizlik yapalım. Ee, hazır Eylül ayına da girerken böyle temiz temiz ferah bir şekilde girelim dedim. O zaman hadi başlayalım dolabımızı düzenlemeye. Şöyle tüm dolabı tümden indirdim. Zaten dağınık halinin bir kısmını çekmiştim. Diğer tarafı çekmedim. İndirdim. Ne yapacağım? Önce bir dolabı tek tek sileceğim. Sildikten sonra yavaş yavaş yerleştireceğim. Gürkan askıları almaya gitti. Şimdi o askıları alırken ben hemen bir dolabı sileyim. Silmeye
Sen bunu giymezsin. Şey yani. Hatıra kalırız. Şimdi dur aşkım. Şu elbise mi?
Hı.
Şu siyah beyaz.
Evet.
Bunu asacağız mı?
Asarım.
Tamam bence.
Onun için yok. Ha, şu.
Rengarenk hiç. Bu kısma daha çok elbiselerimi, işte gömleklerimi koyacağım. Diğer tarafa... <laughs> Ne oldu?
Niye güldü komiğime gitti?
Neden güldün? <laughs> Bu kısma gömleklerimi ve şimdi bu kısma elbiseleri ve gömlekleri koyacağım. Kendi elbiselerimi. Yan tarafa Gürkan'ınkileri koyduk. Takım elbiselerini, onun gömleklerini koyacağım. Böyle e, çok giymediğim, aslında onları ayrı ayrı yapmak istiyorum ama önce bir düzenleyeyim. Düzenledikten sonra belki hiç giymediklerimi ayırırım. Böyle bunları böyle asalım.
Pantolon falan var ya.
Pantolonları da gömleklerin içine koyuyoruz artık bazılarını.
Pantolonları şey yaparız. E, belirleriz kaç tane oldu.
Buraya Gürkan'ın takımlarını koydum. Şimdi şöyle gömleklerini de asacağım. Ee, belki pantolonlarını da getiririm. Üst tarafa da ceketler, blazerlar ya da işte kışlıkların bazılarını koyuyoruz. Buraya havlularımı ve e, işte tülbentleri, seccadeleri falan koyuyorum. Hani alması kolay olsun diye. Bunları da annem çeyizliğimi örmüştü. Yani bir iki kere falan kullandım herhalde evde. Okutmuştum. O zaman kullandım. Ondan sonra hiç kullanmadım. Şimdi sıra tişörtlerde ve yazlık artık hani giyilmeyeceğini düşündüğümüz şeylerde. Onları ayıracağım biraz. Ama ne yapıyoruz? Tabii ki de Hemen bir kahve molası verdik. <laughs> Kocama da yaptım, o da burada yardımcım. Şimdi şöyle kısaca göstereyim dedim. Sonunda bitirdik. E, hatta bir hazırlandım. Şeye gideceğiz. Ikea'ya gideceğiz. Askı alacağım. E, evdeki askılar yetmedi. Bir de perde alacağız. Buranın perdesini değiştireceğiz. Bunu sanırım küçük odaya takacağım. Şöyle hemen kısaca göstereyim. Böyle üst kata çok kullanmadığımız şapka falan vardı. Onları koydum. E, o kat Gürkan'ın katı tişörtler. Burada benim tişörtlerim. Alt katı da pijamaları. İşte günlük daha aşama şey pijama tarzı olanları koydum. Şöyle şuraya açalım. Yine buraya elbiselerimi ve şeyleri koydum. <laughs> Kendime ait. <coughs> Üst tarafa e, giymediklerimizi yani istiflemek zorundayız. Çünkü almıyor. Hiçbir şekilde yer almıyor. Ne kadar uğraşsam da üst taraf tümden kışlık. Oranın içindekiler de kışlık. Hatta bazı böyle çok e, şey şort burada giyinmeyecek şortlarımı koydum. Şuraya da e, göm şeyler, blazerlar, işte yelekler ya da kışlık montları falan koydum. Hatta Gürkan'ın montları falan da yok. Nerede bilmiyorum. Herhalde onların hepsi yine istiflemişimdir. Buraya da yine gömlekler, Gürkan'ın takım elbiselerini koydum. Şurası havlu. Alt kısım zaten iç çamaşırları. Bir alt katta Gürkan'ın pijamaları. Şuraya şap şeylerimi koydum. Buraya çantalarımı koydum. Üst kata da e, sık kullandığımız nevresim takımlarından koydum. Buraya da havlular dedi. Yani bu şekildeydi. Ee, şimdi işte dediğim gibi pantolonlar şöyle göstereyim. Pantolonlar şu şekilde duruyor. Bunları asacağım. Ee, astıktan sonra tekrardan onları da dizeceğim. Dediğim gibi askılı kalacağız. O yüzden bu pantolonlar tam olarak şu şekilde duruyor. Astıktan sonra son halini gösterir miyim? <laughs> Bilmiyorum. Şurada da resmimiz var. Astıktan sonra son halini gösterir miyim? Tam olarak bilmiyorum. Yani e, şu an zaten saat dört buçuk civarı falan. İşte ikiye gideceğiz. Orada, oradan saat kaçta geliriz bilmiyorum. Geldiğim gibi asarım sanırım ama sonradan hani ışık çok istediğim gibi ışık olmuyor. O yüzden belki gösterebil-, gösteremeyebilirim. Bir de uçuğum. Ee, bu da çok kirlendi ama üstünü bir süpürdük. Şimdilik dedim şu anlık dursun. Geldiğimde artık değiştiririm. Yatmadan önce değiştiririm. Bir de bir şey daha diyecektim. Bir saniye. İkiye de artık muhtemelen video çekmeye devam etmem diye düşünüyorum. Yani bu sadece dolap düzenleme videosu olsun. Belki e, mutfak dolaplarımı düzenlediğim videoyla da birleştirebilirim. Ya da bunu sadece atarım. Hani kısa bir video olarak atarım. sekiz dakika, sekiz ya da on dakika olacak şekilde atarım. E, o yüzden buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. E, yani çok fazla aşırı derecede eşya olmadığı için şeyler kolay oluyor. Hani düzenlemek kolay oluyor ama yine de çok yer kaplıyor. Bir de e, ekstra dolap da yok.
Yani neyse. Dediğim gibi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bir de videoları da beğenmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi de açarsanız anında haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.